Arkadaşlar konumuzun adı vitaminler. Bunu Türkçe anlatayım değil mi arkadaşlar vitaminleri? Arkadaşlar vitaminler olayı şöyle bir şey. Vitaminler bir kere organik malzeme. Bunu hatırlıyoruz. Bunlar önemli. Kendileri bizzat enerji vermez. Ama enerji reaksiyonlarını düzenleyici olarak kullanabiliriz. Yani vitaminler aslında düzenleyici yapılardır. Vitaminler kıymetli arkadaşlar düzenleyici yapılarına binaen ki bizde de organik olduklarından dolayı önemli malzemeler. Eksikliklerinde çok ciddi rahatsızlıklar gözlenebiliyor. Bunun dışında kıymetli arkadaşlar vitaminler daima <clears throat> hazır olarak alınmalıdır. Hayvanlar için konuşuyorum. Peki her bitki her vitamini sentezler mi? Hayır. Bitkiler normal halükarda kıymetli arkadaşlar fotosentez yaparlar ve fotosentez ürünlerinden vitamin üretirler kıymetli arkadaşlar. Ama bu şu demek değil. Maydanozda D vitamini kesin vardır. Böyle bir şey yok. Anlatabilir miyim? K vitamini kesin şunda bulunur diyemezsiniz. Ama genel itibariyle bir salata yediğiniz zaman tüm vitaminleri bünyeye alabiliyoruz kıymetli arkadaşlar. Aklımızda bulunsun. Bunun dışında kıymetli arkadaşlar bana sordular hocam vitaminlerde hangi atomlar var? Özellikle azot da var bakın. Karbon, hidrojen değil mi? Bunlar zaten oksijen standart bir organik molekülün yapısı. İçinde bunun azot da var arkadaşlar. Unutmayalım karbon, hidrojen, oksijen, azot. Bunlar zaten organik olması için değil mi? Yeterli bir durum. Bunun dışında kıymetli arkadaşlar vitaminler için şöyle söylemek lazım. Canlılar mesela biz de diğer hayvanları yediğimiz zaman vitamin alıyor muyuz? Evet alıyoruz. Aklınızda bulunsun kıymetli arkadaşlar. Vitaminlerden hemen girişte söyleyeceğim önemli nüanslardan bir tanesi kıymetli arkadaşlar. A ve kıymetli arkadaşlar D vitamini karaciğerde dönüştürülebiliyor, sentezlenebiliyor diyoruz. Sorularda sentez mevzu geçiyor, sentezlenebilir diyoruz kıymetli arkadaşlar. B ve K vitaminleri de arkadaşlar kalın bağırsakta bakın kimler tarafından? Bakteriler tarafından dönüştürülüp sentezleniyor diye ifade ediliyor arkadaşlar. Tamam? Problem yok. Şimdi ilk grup yağlarıma geçiyorum kıymetli arkadaşlar. İlk başlığım yağda eriyen vitaminler. Bakın yağda eriyenler. Yani bu ne demek? Yağlı yiyecek yediğin zaman neye ulaşıyorsun arkadaşım? Bu vitaminleri elde edebiliyorsun. Şimdi bunlar yağda eriyenler kıymetli arkadaşlar. A, D, E ve K vitaminleri. Yani ADEK diye bir vitamin yok. ADEK vitaminlerin bütünü. A vitaminini inceliyorum kıymetli arkadaşlar. A vitaminini incelediğimiz zaman şunu görüyoruz. Özellikle A vitamini gözümüz için çok kıymetli arkadaşlar. Çünkü gözümüzde çubuk hücrelerimiz vardı. Hatırlıyor muyuz? Bir koni hücreleri var, bir de çubuk hücreleri var. Hatırladık mı? Koni hücreleri renkli gösteriyordu. Çubuk hücreleri arkadaşlar siyah beyaz gösteriyordu. Hatırladık mı?
Bakın siyah beyaz gri görünümlü. Çubuk hücrelerin arkadaşlar içinde özel bir protein var. Şöyle tanecikli şekilde çiziyorum. Bu gördüğünüz protein adı rodopsin. Rod demek zaten çubuk demek arkadaşlar. Opsin de optikle alakalı demek. Bu rodopsinin özelliği karanlık olduğu zaman kıymetli arkadaşlar kristalize oluyorlar. Bir araya toplanıyorlar ve bize kıymetli arkadaşlar gece görüşü sağlıyorlar. Bunlar ışığı öyle güzel bir şekilde topluyorlar ki hüzme ediyorlar. Böylece karanlıkta biz ortamı seçebiliyoruz. Anlatabildim mi? Bunun dışında kıymetli arkadaşlar bakınız bu karanlık bir ortamda dikkat edin. Ne zaman ki karanlık ortamdan aydınlığa geçtin, annem birden lambayı bir yaktı, anne bir dur falan ne oluyor? Gözler kımıl kımıl bir şeyler geçiyor gözünüzden. Doğru muyum? İşte o gördüğünüz her bir karınca aslında bir rodopsin proteinin molekülü. Oldu mu? Aydınlık ortamda bunlar ne oluyor arkadaşlar? Dağılıyorlar sağa sola. Çünkü zaten yeterince ışık mevcut. Anlatabiliyor muyum? Peki tahmin bak edin bakalım. Bu rodopsin proteini kıymetli arkadaşlar koenzim olarak sizce ne kullanıyor?
A vitamini.
Aynen öyle. A vitamini kullanıyor. Gördük mü? Dolayısıyla kişilerde eğer A vitamini eksik olursa hangi hastalık açığa çıkar? Gece körlüğü açığa çıkar. Çok güzel. Havuç, karoten değil mi? Böyle yağlımsı sebzelerin içinde bol miktarda B vitamini mevcut. Hani kutupları keşfe giden elemanlar acıkıyorlar değil mi? Bir haftalık yolculuk sonunda gidiyorlar, bir kutup ayısını vuruyorlar. Ateş yakamadıkları için ne yapıyorlar? Karaciğerini yiyorlar değil mi hayvanın? Hayvanın karaciğeri ne bakımından çok zengin? A vitamini bakımından aşırı zengin. Adamların bir hafta sonra cesetleri getiriliyor. Bakıyorlar ki adamlar gitmiş. Neden? Öldürdükleri ayının eşi mi öldürmüş onları? Yok öyle bir şey değil mi?
Çok fazla A vitamini tüketmişler.
Aşırı A vitamini zehir etkisi yapmış değil mi? Anlatabiliyor muyum? Peki ayının karaciğerinde niye bu kadar A vitamini var? Gece görüşü lazım. Çünkü altı ay gece, altı ay gündüz değil mi? Hayvan ne yapıyor? Bol A vitamini depoluyor ki gece görüşünü ne yapabilsin? İyi hale getirebilsin. Olay bu.
Hocam direkt atabilseydi ölmezler miydi?
Bir de adam atabilseydi derken
B ve C vitamini gibi direkt atabilselerdi ölmezler miydi?
ha A'yı mı atabilseydik?
Evet.
Ha, olabilirdi ama orada A vitaminin kimyasal bileşimiyle de alakalı bir durum. Anlatabildim mi? Çok aşırısı belli reaksiyonları durdurabiliyor. Yani atabilselerdi dediğin gibi, değil mi? İdrarla vesaire. Atamamışlar o anda. Zaten havada çok soğuk. Metabolizma da çok garip bir halde değil mi o havada? Dolayısıyla ne yapmıştır? Büyük ihtimal öyle bir tepkime oluşturmuştur vücutlarında. Bunun dışında kıymetli arkadaşlar şu var. Hocam gece körlüğü çekiyorum ve geceleri gözümü iyi algılayamıyorum. Sinemada gidiyorsun değil mi? Mesela aldın mısırını, kolanı değil mi? Kız oradan var buradayım. Gidiyorsun değil mi? Gidiyorsun, pardon pardon herkesi eziyorsun geçiyorsun göremiyorsun ya. Bir otur, pardon birinin üstüne oturuyorsun, bir daha kalkıyorsun yana oturuyorsun değil mi? Olay bu. Ondan sonra bir oturup ulan bakıyorum kız yok, kız arka buradayım aptal herif ne yaptın falan, bir de rezil oluyorsun orada. O yüzden ne yapmak lazım? Bol Havuç tüketmek lazım, öyle mi?
Havuç yemek lazım.
Karoten değil mi? B vitamini iyi, çok hoşuna gitti ha. Gülmekten gitti adam. Bak başına gelmedi değil mi? Geldiğinde görürsün.
Hocam benzer şeyler az daha oluyor.
Oluyor değil mi az daha? Ha? Bazen bir takılıyor yani o sinemada değil mi? Allah ne verdiyse kolalar şunlar bunlar. Gözün alışmıyor ki pat diye değil mi? Şimdi gelelim kıymetli arkadaşlar D vitamini olayına. D vitamini kıymetli arkadaşlar derimizde bulunan subkutanoz bir yağ tabakası vardır. Hani hayvanı kestiği zaman altta derinin altında bir beyazımsı yağ var ya. Benzeri bizde de var kıymetli arkadaşlar. Bu subkutanoz dediğimiz yağlardan, yani deri altı yağları kıymetli arkadaşlar, yağ tabakası güneş ışığının etkisiyle kıymetli arkadaşlar ne oluyor? Kırılıyorlar. Ve bunlar kıymetli arkadaşlar D vitamini öncülleri oluyor. Bu öncüller kıymetli arkadaşlar ince ilk önce karaciğere gidiyorlar. Akabinde kıymetli arkadaşlar bizim böbreklerimize geliyorlar. Karaciğer ve böbrekte sentezleniyor bakın. Tamam mı? D vitamini. Dikkat edin. Düzenleniyor, ayarlanıyor. Peki böbrekten nereye gidiyor? Arkadaşlar böbrekten bizim e, ince bağırsağımıza gidiyor. Bakın önemli. İnce bağırsakta ne iş yapıyor? Arkadaşlar biliyorsunuz paratormon, değil mi? Ne yapar? Üç organa saldırır. Paratormon, dikkat edin. Paratormon neyle alakalıydı? Kalsiyumla alakalı. Doğru muyum? Paratormon kıymetli arkadaşlar üç organa saldırıyor. Bunlardan ilki böbreklere saldırıyor. Ve arkadaşlar böbreklerimiz içindeki idrardan neyi söküyor? Kalsiyumu söküyor ve kana kalsiyum veriyor. Bakın. Sonra ne yapıyor? Eğer idrarda yeterli kalsiyum yoksa ince bağırsağa saldırıyor. Yediğimiz yiyeceklerden kıymetli arkadaşlar malzeme kalsiyum sökmek istiyor. Fakat bunu başaramıyor tek başına. Kapakları kim açıyor? D vitamini. Geliyor kalsiyum, şey paratormon. Açın kapıyı diyor. Kim açıyor genelde evde o kapıyı? Böyle bir güldür güldür şu adam var. Neydi? Açın kapıyı diyor. Kimse açmıyor ya. Kim açıyor burada? D vitamini. D vitamini ne yaptı arkadaşlar? Yediğimiz yiyeceklerden, sütten, peynirden kalsiyumu kana karıştırdı. Paratormona yardım etti. Sorun şu. Bebek süt içiyor. Yani peynir yediği yok, değil mi? Ve bu bebek ne yapıyor? Tek kalsiyum kaynağı içtiği süt. E bu sefer o sütün ne yapması lazım? D vitaminiyle kalsiyumunu kazanabilmesi lazım. O yüzden bebeklerde, çocuklarda eğer D vitamini eksikse hangi hastalık açığa çıkıyor? Raşitizm değil mi? Ne oldu? Bebek yetersiz kalsiyum. Niye? Adam çünkü güneş ışığını görmedi. Niye yeterli D vitamini tutamadı vücudunda bebek? Eksik kaldı. Kalsiyum ememeyince zaten tek yediği süttü. Değil mi? Tek kaynağı süttü. O da gitti. Olmadı. Osteo Malazi diyorlar. Osteoporoz, osteomalazi. Bunlar da kalsiyum eksiklikleriyle ortaya çıkan, D vitamini eksiklikleriyle ortaya çıkan kemik hastalıkları arkadaşlar. Anlaştık? Size bitiyor da paratormon bir de kime saldırıyor? Kemiklere saldırıyor arkadaşlar. Kemikten de kalsiyumu söküyordu. Ama burada bakın D vitamini görebiliyor muyuz? Ne işe yarıyormuş D vitamini? İnce bağırsaktan ne çekmeye yarıyor? Ne çekmeye yarıyor? Kalsiyum. Peki kalsiyum tek başına mı çekiyor? Hayır, paratormonla birlikte. Tek görevi bu. D vitamini. Gelelim kıymetli arkadaşlar. Hangi vitaminimiz var sırada? E vitamini. Arkadaşlar E vitamini normalde folik asit adını alır. Folik asit türevleridir. Hocam folik, fallopi, hani folluk diyorlar değil mi? Tavukların yumurtladığı yere. Folluk oradan geliyor. Folik asit, fallopi tüpü. Bunlar arkadaşlar yumurta ve sperm üretimi ile alakalı. Özellikle kıymetli arkadaşlar yumurtalık gelişimi ile alakalı. Hani ağır geçirilen regl dönemleri, ağır geçirilen böyle kanama dönemlerinde doktor ne veriyor hanımefendilere? Folik asit veriyor. Doğum, değil mi? Doğum sonrası ne yapıyor? Yumurtalık ve rahim için güçlendirici yapılar bunlar. Dolayısıyla bu tür malzemelerden eksik kalan insanlar, özellikle yumurtalık başta olmak üzere testislerde de benzer etkisi var arkadaşlar. Ne oluyor? Kalitesiz sperm, kalitesiz yumurta üretimine sebep oluyor. Eksik E vitamini. Dolayısıyla kıymetli arkadaşlar bunun görülebilecek önemli bir hastalık türü hangisi olabilir? Kısırlık. Tamam. Ayrıca arkadaşlar E vitamini antioksidan. Bakınız. Ne demek de oksidant? Şöyle yazalım, hızlıca yazdık ama antioksidan. Oksidant kıymetli arkadaşlar elektronu fazla şey eksik olan değil mi? Bir moleküldür. Bu herhangi bir molekül olabilir, su olabilir. M D A dediğimiz malonaldehitler falan var, deriden kopan. Bunlar crazy, kafa yemiş. Ne yapıyorlar? Elektron arıyorlar kendilerine. Bu gidiyor D N A'dan koparabilir. Bu gider, hatırlayın tip iki diyabette anlatmıştım. İnsülin bağlandığı halde kapak açılmıyordu. Oksidan maddeler, yediğimiz boya lollipoplar, soluduğumuz pis hava, içtiğimiz boyalı bir şey. Anlatabiliyor muyum? Bir sürü oksidan madde var çevremizde. Su bile oksidant olabiliyor. Güneş altında plastiğin içinde beklemiş su. Anlatabildim mi? Çok ciddi arkadaşlar. Ne hale gelebiliyor? Oksidant, zehirli hale geliyor. Dolayısıyla E vitamini ne yapıyor? Birader diyor bende fazla elektron var, sağa sola bulaşma diyor. Al. Antioksidant. Oldu mu? Yani ihtiyacı olan elektronu verebiliyor. Böylece bizi genç kalmamızı sağlıyor. Böyle hataların oluşmasını engelliyor. Yardımcı oluyor kıymetli arkadaşlar. Bakın E vitamini. Son olarak kıymetli arkadaşlar K vitaminimiz var. Adeklerin sonuncusu kıymetli arkadaşlar. K vitamini var. Hemen hatırlıyoruz, K vitamini bir kere pıhtılaşma faktörü değil mi? Yani K vitamini olmazsa kişide ne olur? Pıhtılaşma, yaraların kapanması çok güçleşir. Sıkıntılar ortaya çıkar. Özellikle hatırlıyoruz K vitamini kıymetli arkadaşlar kalın bağırsakta değil mi?
Bakteriler tarafından. Ne tür bakteriler? Adları ne bunların? Escherichia coli diyorlar. Bizde yaşayan gram pozitif bir bakteri, gram negatif bakteri türü bize yardımcı, mutualist. Geliyor mesela bazı K vitamini türevleri, onları dönüştürüp kalın bağırsakta sentezliyor. Şimdi diyelim bizim yönetmen ne yaptık? Doktor oldu. Yönetmen gittim ben dedim ki ya çok hastayım ya. Zannedersin üşüttüm. Evet hocam çok üşütmüşsünüz. Size antibiyotik tedavisi lazım. Enfeksiyon var dedi. Bana ne yaptın? Antibiyotikleri dayadın. Ben antibiyotikleri içiyorum ama hocam ya unutmadan şunu da vereyim dedi. K vitamini hapları da verdi. Neden veriyorsun K vitamini haplarını?
Kanımda B ve K vitaminlerini.
Değil mi? Bakteriler var. Ben antibiyotikle faydalı bakterileri de öldürdüm değil mi arkadaşlar? O yüzden ne yapamıyorum artık? K vitamini üretmekte güçlük çekiyorum. Tamam? Dolayısıyla ne yaptı doktor bana? Tamam dedi, K vitamini hapıyla da kendini destekle. Tamam? Olayın özü buydu. Gel gelelim kıymetli arkadaşlar. Yağda eriyenlerin yanında bir de suda eriyen. Kıymetli arkadaşlar bakın suda eriyen vitaminler var. Sulu ortamlarla geliyorlar bize. Portakal suyundan, efendime söyleyeyim içtiğin herhangi bir meyve suyundan bu şekilde C vitamini vesaire elde edebiliyorsun ki bunlar hangileri? B ve C vitaminleri. B vitaminini inceleyelim. Arkadaşlar B vitamini üzerine ansiklopediler yazılır. O kadar fazla türü var. Tamam? Ama benzer yapılara sahip olduklarından dolayı numaralandırılır. B birden işte gidiyor B beş var, B altı var, B on iki var. Arkadaşlar hatırlayalım. Mesela anemi hastası oluyor mesela yetmiş yaşından sonra ya da ne yapıyor mesela? İşte dediğim gibi çok psikolojik olarak regl dönemlerini zor atlatıyor, kanamalar vesaire şunlar bunlar. Ne yapıyor? Doktora gidiyor ya diyor ben işte böyle bir bakıyor. Anemik. Hemen hangi vitamin iğnesi veriliyor? B on iki. Genelde iğne olarak veriliyor. Kırmızı bir tüp şeklinde değil mi? Çünkü arkadaşlar B on iki vitamini demir emilimi üzerine çalışan bir sisteme sahip. Tamam? Dolayısıyla kişide demir emilimi az olursa hangi hastalık açığa çıkar? Kanı yetmez değil mi? Anemi ortaya çıkar. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla kişiye B on iki takviyesi yapılıyor. Okey? Bunun dışında B altı. Arkadaşlar B altı mitokondri zarına ait enzimlerin koenzim bölümü. Dolayısıyla B altısı az olan ne olur?
Evet.
Mitokondri bakımından değil mi? Zayıflar, enerjisi tükenir. Erken enerji tükenir. B beş. Hani var ya böyle şimdi reklam olacak ama hani provitamin B beş katkılı panten kullan. Abi saçmalama, niye vitamin sürüyorum? B beş bakın şampuanın içinde var. Neden? Çünkü arkadaşlar saç köklerinin ve deri yenilenmesi, yani bir yerde aslında ne? Hücre bölünmesini değil mi destekleyen bir vitamin olduğu için. Tamam? Öyle ekmeğin üstüne sürüp yemeyin ama. Değil mi? Duştayken direkt ağzına sık, öyle mi? Öyle yapmıyorsun değil mi? Aman ha.
Yapıyorum hocam.
Yapıyor mu? Tamam, bir ara hatırlat. Ben de bir şey yapayım yani. Faydasını gördün mü?
Oluyor bayağı hocam.
Oluyor mu? Peki. Aman dikkat et.
Çok kıllanırsa başka yerler kötü olur. O neyse de. <clears throat> C vitamini kıymetli arkadaşlar vücutta en hızlı atılan vitamindir bakın. Niye en hızlı atılıyor hocam bu? En hızlı atılan olduğu için kıymetli arkadaşlar aynı zamanda günlük olarak takviye isteyen, bakın günlük olarak biz ne yapmak zorundayız? C vitamini almamız lazım arkadaşlar. Yoksa ne olur? C vitamini kaybederiz. Peki neden C vitamini bu kadar hızlı atılıyor? Çünkü arkadaşlar C vitamini glikozla aynı kapıyı kullanıyor. Tamam mı? Ne oluyor şimdi? C vitamini geliyor, bir de glikoz geliyor. Hangisini içeri alırsın? Glikozu içeri alırsın değil mi? Kapı glikozun değil mi? Anlatabiliyor muyum? Peki biz C vitamini ne zaman alacağız? Aç karnına. Yemekten bir saat önce, iki saat önce sürdün ekmeğin üstüne reçeli, ısırdın. Glikoz gitti kana karıştı. Bir de portakal suyu. Bitti abi, o C vitamini direkt atılacak. Niye? Kapıya geldiğinde glikoz alınıp C vitamini kana tekrar geri verilecek. Direkt böbrekler oradan dışarı. Anlatabiliyor muyum? O yüzden günlük takviye çok önemli. Günde mesela on tane mandalina yesen gene tutamıyorsun abi. Çok az bir miktar vücudunda, belki bir dilimin onda biri kadar bir parça ancak vücudunda C vitamini, o bile değil belki. Anlatabildim mi? Yani o kadar hızlı atılıyor. Onu demeye çalışıyorum. Bu yüzden arkadaşlar size bitiyor. Az önce söylediğim gibi glut kapıları hatırlıyor muyuz? Glukoz transferaz kapakları. Buna kim geliyor? Hem glikoz geliyor dedim hem C vitamini geliyor. Bu kapıyı ne yapıyor? Çok meşgul ediyor değil mi? Bir tüyo veriyorum size arkadaşlar. Kanser hücrelerinin mitokondrisi patlaktır. Dolayısıyla kanser hücreleri sadece glikoz tüketmek zorundadır. İçindeki amino asidi yakamaz. Yağı yakamaz. Mitokondri yok ya. Tamam. Dolayısıyla tek yiyecek kaynağı, enerji kaynağı kimdir? Glikoz. Peki ben kanser hastasında, özellikle mesela kolon kanserinde, kanser hastasına glikozu alamayacağı kadar kapıyı meşgul edecek bir şey versem kanser hücresi ne olur?
Ölür.
Glikoz alamayacağından dolayı değil mi? Çok zayıflar, hatta ölebilir. O yüzden kanser hastalarına ne veriliyor arkadaşlar? Aşırı derecede C vitamini veriliyor. Anlaşıldı mı? Özellikle C vitaminiyle ne yapıyoruz? Kapıyı meşgul ediyoruz arkadaşlar. Böylece kanser hücreleri ne yapamıyor? Yeterli glikozu içlerine alamıyorlar. Anlatabildim mi? Size bir örnek olsun dedim. Bunun dışında kıymetli arkadaşlar C vitamininin orijinal ismi askorbik asittir. Anlatabildim mi? Bakın askorbik asit. Peki C vitamini eksikliğinde hangi hastalık çıkar? Skorbut. Bakın ismi oradan geliyor. Peki skorbut nedir? Arkadaşlar özellikle diş eti kanamaları, değil mi? Diş etinde kanama veya dişte kayıplar kıymetli arkadaşlar söz konusu oluyor. Anlatabildim mi? Böylece korsanları düşün. Adam üç ay limon yemiyor, bir şey yemiyor, dişler dökülüyor. Denizcileri düşünün, değil mi? O yüzden kasa kasa C vitamini hapları falan götürürler. Aklınızda bulunsun. Bunun dışında bağışıklık sistemimizin çok önemlidir. Özellikle mikroplarla, değil mi? Antimikrobiyal özelliği var değil mi C vitamini? Kışın ne yapıyoruz arkadaşlar özellikle? Bol portakal, mandalina yiyoruz değil mi? C vitamini takviyesi oluyor vücudumuza.
Değil mi? Bunun dışında yaraların iyileşmesi arkadaşlar gene kim? C vitamini birebir alakalı. Var mı sorusu olan arkadaşım? Buyurun.
Benim iki tane sorum var.
Buyurun.
Birincisi vitaminlere yapıcı onarıcı diyebilir miyiz?
Vitaminler yapıcı, onarıcı mıdır? Güzel. Düzenleyicidirler ama yapıya katılırlar. Kabul. Çünkü vitaminler aynı zamanda kofaktör oldukları için yapıcı demek doğru olur. Otomatikman onarıcı pozisyonuna da gelir. Niye yapıcı? Teşekkür ederim bu arada, iyi hatırlattın. Niye yapıcı? Çünkü enzimlerde koenzim olarak kullanılıyor, değil mi? Doğru muyum? Dolayısıyla enzimler yapıcıysa bunlar da otomatikman işin içine girmiş oluyor. Okey, yapıya katılıyorlar yani. Başka?
Yani ikincisi de E vitamini eksikliğinde hani siz kalitesiz sperm ve yumurta oluşumu dediniz ya, bu doğacak çocukların kusurlu doğmasını sağlıyor mu?
Evet. E, tabi zaten çocuk doğmayabilir. Sperm ulaşamayabilir. Döller ama yeterli zigotik bir faaliyet gösteremeyebilir. Hiç ulaşmadan yolda biter. Yumurtanın şeyi farklı, gücü yetmez bölünmeye. Anlatabildim mi? E vitamini bu yolakları ve bu tutunabilmesi için bebeğin gerekli beslenebilmesi olanaklarını sağlayacak ortam hazırlıyor. Folik asit, fallop tüpü oradan geliyor zaten. Okey? Şimdi ben enzimlerle alakalı bir soru sormak istiyorum arkadaşlar. Daha önce konuşmuş muyduk? Az önce enzimleri bitirdik, o yüzden sormadım. İşte ekstra olarak bu. Kaç dakika oldu bu arada, özür dilerim.